Araştırmacı Tıp Teknolojileri Üreticileri Derneği ARTED tarafından düzenlenen Dijital Sağlık Söyleşileri kapsamında sağlık hizmet sunucuları ile bir aradayız. Bugün bizimle birlikte Nazan Durmuş ve İbrahim Kürkçü var. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum size. İlk e, sorumuzu e, isterseniz ilk önce Nazan Hanım size sorayım. E, dijitalleşmenin sağlığa faydaları nelerdir?
Bir kere dünya ne kadar dijital diye ona bir bakıyor olmak lazım. sekiz milyar insan yaşıyor. Yaklaşık altı nokta sekiz milyarı internet kullanıyor. Bunun yüzde doksan yedisi, hatta doksan dokuzuna yakını mobil telefon, akıllı e, telefon kullanıyor. Yaklaşık olarak beş buçuk milyar insan da sosyal medyada yaşıyor. Ve günün yaklaşık olarak iki buçuk saatini e, sosyal medyada, yaklaşık beş buçuk saatini de internette geçiriyor. Dünya e, çoktan dijitalleşti. Soru, beş buçuk milyar insanın sosyal medyada, altı buçuk milyar insanın da e, internet ortamında yaşadığı bir ortamda şirketler yer almalı mı, almamalı mı ya da nasıl yer almalı? Soru bu. Dünya sağlık pazarının, e, pazarın e, dünyanın toplam gelirinin e, yüzde onu civarında uzun yıllardır. Türkiye sağlık pazarı da Türkiye'nin e, yıllık gelirinin yüzde beşi bandında seyrediyor. E, İlk kez yirmi ikide yüzde dört bandına düştü ama gün sonunda ortalama baktığımızda bir yüzde beşi e, söylemek mümkün. Dijital sağlık sektörü, dünya sağlık sektörünün yüzde dört büyüdüğü bileşik büyüme olarak C A G R konuşuyorum. Ortamda yüzde yirmi sekiz buçuk büyüyor. Büyüme potansiyeli olan çocuk dijital sağlık. Yaklaşık yüz dört milyar dolarlık bir ciro projeksiyonu var iki bin on dokuz yılında ve bunun iki bin yirmi altı yılında altı kat bir performansla altı yüz kırk milyar dolar olması bekleniyor. Az gelişmiş ülkelerde on dokuz dolar bandında bir kişinin bütün yıl boyunca yaptığı sağlık harcaması. Çok gelişmiş ülkelere baktığınızda ilk onunun ortalaması yaklaşık yedi bin yüz dolar. on dokuz dolar, yedi bin yüz dolar. Türkiye'nin bunun içindeki payı yaklaşık olarak iki bin yirmi iki verisi dört yüz seksen altı dolar. Sağlığa erişimde bir problem var. Ee, uzakta yaşayan insanlar var. Ee, Amerika gibi bir kıtaya baktığınızda şehir merkezinden çok çok uzakta yaşayan insanlar var. Dijital sağlık buna nasıl bir katkı sağlayabilir? İlk ve en önemli katkısı sağlık hizmetine erişimi kolaylaştırmak. Aslında beyaz yakalılar ya da daha şehirde yaşayanlar için de sağlıkta sağlık hizmetine erişimi sağlaması açısından dijital sağlığı çok önemli buluyorum. Tabii inanılmaz bir dijital değişim ve dönüşüm var yeryüzünde. İşte robotlar konuşuyoruz, otonom sürüşe sahip araçlar konuşuyoruz ve biz kendi günlük rutinimize baktığımızda da bir randevu almak için hastaneye gitmenize gerek yok. Daha önce yaptırdığınız Bir takım tetkikleri çok hızlıca e, dijitalden gözlemleyebiliyorsunuz, geriye dönük verilerinize bakabiliyorsunuz. Bunlara sadece siz bakmıyorsunuz, bunlara hekiminizin de bakması aslında mümkün olabiliyor. Liderliği de ne kadar sevindiricidir ki devletimiz, yani Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı e, aslında çekiyor. Bence şahane bir e, sistemleri var. Dijital anlamda son derece entegre. Türkiye'de gerçek zamanlı olarak kaç M R, kaç B T çekiliyor, hangi hastanede çekiliyor, hangi yaş grubuna çekiliyor gibi inanılmaz bir büyük veriye sahipler ve bunu canlı olarak monitorizasyon yapabiliyorlar. Dijitalleşmenin sağlığa katkısı aslında verinin birikmesi, büyük bir verinin birikmesi ve sonra aslında o veriden çok anlamlı bir takım bilgilerin çıkarılması, edinilmesi anlamında çok değerli. Tedavi protokolleri ayağında baktığınızda hekimlerin hastalarını çok anlamlı verilerle ve tarihçesine bakarak, e, istatistik analizini yaparak çok daha doğru, isabetli e, tanı ve teşhisler yapabilmesini ve dolayısıyla daha isabetli tedavi protokolleri uygulayabilmesini ve bu tedavi protokollerinin de hasta ayağına baktığınızda daha kişiselleştirilmiş bir tedaviyi, daha iyi sonuçlar veren bir tedavi ve daha optimum maliyetli bir tedaviyi e, gündeme getirdiğini görebiliriz. Bütün faydalarını ben söylersem bence haksızlık olur sevgili İbrahim'e. Dolayısıyla ben e, kalan faydalarını <laughs> İbrahim Bey'e bırakayım dilerseniz. Ne dersin İbrahim?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle mutlaka sağlık kayıtlarının dijital hale gelmesi ya da bizim E M R dediğimiz aslında Electronic Medical Records kavramı çok önemli. Şimdi bu altyapılar ile hastaların sağlık kayıtlarının elektronik olarak saklanması, bunların paylaşılması ve sağlık uzmanlarının dilediği zaman, istediği zaman istedikleri yerden bu veriye ulaşabilmeleri çok ciddi anlamda bir devrim yarattı. Bir taraftan bu tekrarlayan ve gereksiz tetkiklerin önüne geçildi. Diğer taraftan da ilgili uzmanlar sağlık verilerine erişim çok kritik olduğu için diledikleri yerden her yerden bu veriye ulaşabilir hale geldiler ki bu da sağlık hizmet kalitesini ciddi anlamda geliştirdi. İkinci konu sağlık hizmetlerinin uzaktan sunulmaya başlanması. Buna telemedicine veya teletıp dediğimiz kavramla başlayayım aslında. Online sağlık platformları aracılığıyla doktorlarla görüntülü görüşmeler yaparak online muayene hizmetleri yanı sıra reçetelerimizi ve raporlarımızı dahi şu anda aslında bu platformlar üzerinden hı hı. sağladığımız hizmetler aracılığıyla temin edebiliyoruz. Bu hizmetler sayesinde mekandan tamamen bağımsız olarak istediğimiz uzman doktorla, psikologlarla, diyetisyenlerle görüşmeler yapabilir hale geldik. Örneğin bir kanser hastasını düşünelim. Yapılan tüm tetkiklerini bir dosya paylaşım e, uygulaması aracılığıyla Hekimiyle paylaşarak kendisine konulan tanıyla ilgili ikinci görüş alabilmesi mümkün hale geldi. Mobilizasyon sorunu olup evden çıkamayan yaşlı bireyler uzaktan yine muayene hizmetleriyle kronik hastalıkları için gerekli olan ilaçlarının hem e, temini için gerekli reçeteleri ve raporların yazılması için aslında bu platformu kullana, e, kullanmaya başladılar. Giyilebilir cihazlar ve uzaktan takip sistemlerini de bunun üzerine eklemeye başladık. Ya burada özellikle post-op süreçlerin veya kronik hastalıkların takibinin daha güvenli olduğunu da hani söyleyebiliriz. İlaç hatırlatmaları, gebelik takipleri, aşı takvimleri ya da semptomlardan yola çıkarak ilgili bölümlere yönlendirebilme veya e, ön tanı koyabilecek aslında uygulamalar hastalarımızın hayatlarına girmeye başladı. Hastalar süreçleri ile ilgili gerekli bilgilendirmeleri alıp sağlıkları ile ilgili aksiyonları doğru zamanda alabilir hale geldiler. Özetle dijital sağlık uygulamaları hastalara önemli bir esneklik ve özgürlük kazandırdı. Kurum tarafında ise kurumların daha verimli çalışmasını sağlayacak bir takım kabiliyetler de geliştirildi. Örnek vermek gerekirse mesela robotik ameliyatlardan bahsediyoruz hepimiz. Daha güvenli ameliyat uygulamaları, hastaların daha hızlı iyileşmeleri ve hastanede kalış sürelerinin kısaltılması sağlandı. İlaç hazırlama ve ilaç yönetim sistemleri ile doğru hastaya doğru ilacın doğru zamanda uygulanmasını sağlayacak sistemler geliştirildi. Klinik karar destek sistemleriyle hekimlerimizin hem tanı koymasını hem de hastaların için tedavi planlamalarına destek olmak amacıyla yapay zeka destekli uygulamalar hayatımıza girdi. Dijital patoloji gibi sistemler sayesinde alınan biyopsiler dijital tarama cihazları ile tarandıktan sonra yapay zeka destekli uygulamalarla riskleri önceden değerlendirildi ve önceliklendirilmiş bir şekilde patologların önüne getirildi ve oradaki hata oranlarının minimize edildiği süreçlerle süreçler sağlandı.
Diğer taraftan bakarsak peki şu anda sizin gördüğünüz e, hastaneler açısından baktığınızda e, bu fırsatların hayata geçirilmesinin önünde engel ya da sınırlandırma olarak gördüğünüz, e, iyileştirme için ihtiyaç duyulduğunu düşündüğünüz şeyler neler? Biraz da onlarla ilgili fikirlerinizi almak isterim.
Majör problemler arasında hasta verilerinin gizliliği ve saklanması durumu var. Yani verinin mahremiyeti. Türkiye'deki adıyla K V K K, yurt dışındaki adıyla G D P R. Ya bu çok değerli bir şey. Hasta verilerinin mahremiyeti, doğru yerlerde depolanması çok değerli. İkincisi bariyer olarak tabii ki regülatif konular. Yani devletlerin, hükümetlerin, regülasyonların dijitalleşmenin sağlıktaki iz düşümlerine ne kadar müsaade ettiği, ne kadar onu genişletebildiği ya da esnetebildiği.
Covid'e kadar ve Covid'den sonra diye ikiye ayırmak lazım. Covid'den önce Amerika ve Avrupa'daki e, regülasyonlar e, dijitalin e, gelişimi e, ve esnekliği konusunda, yani sağlık alanında uygulamaları konusunda son derece konservatif ve oldukça da mesafeli olduğunu söylemek mümkün. Ama Covid'den sonra dijital sağlığa mesafeli olan devlet otoritelerinin yüzde altmış beşi dijital e, sağlığı destekler yönde bir e, tavır sergiledi. Ama daha önemlisi bu yüzde altmış beşlik kısım Covid'den sonraki dönemde de dijital sağlık uygulamalarının desteklenmesine karşı pozitif yaklaşımlarını devam ettirme kararı aldılar. Yeni bir şey öğrenirken herkes aman acaba mı diye bir psikolojik olarak bu rezistansı gösteririz. Tam da bu noktada o zaman kolay kullanılabilir, kolay anlaşılabilir forma getirmek bir gereklilik ve zorunluluk hale geliyor. Olabildiğince yalınlaştırdığımızda dijital sağlık uygulamalarını, o zaman bu rezistansı da e, hayli kontrol altına almış ve seyreltmiş olabiliriz. Şu anda dijital sağlıktaki en büyük problem milyonlarca ya da yüzlerce farklı uygulamadaki verilerin entegrasyonu. Yeni bir teknolojiye yatırım yaparken e, maliyet önünüzde bir kalem. Bunlar bir süre sonra bence e, çok e, anlamlı bir noktaya gelecek. Bu süreler çok uzun süreler değil. Bütün mesele siz buna ne kadar adapte olabiliyorsunuz.
Şimdi dijital sağlık hizmetlerini e, hayata geçirebilmek için hastalar dahil sağlık hizmetinin sunumunda yer alan tüm paydaşların katılımı gerekiyor. Aslında gerekli teknoloji okuryazarlığının ve dijital teknolojilere adaptasyonun ve yatkınlığın e, gerçekten iyi olması gerekiyor. E, Dolayısıyla dijital okuryazarlık çok önemli. Bunlar için iki tane önemli konuyu atlamamak lazım. Birincisi kullanıcı deneyimi. İkincisi kullanıcıya sağlanan faydanın çok net olması. Diğer önemli konular ise hukuki altyapı ve bilgi güvenliği konusu. Yasal bir zemine oturdu, verinin Türkiye'de kalması sağlandı ve dolayısıyla bunların aslında belirsizlikler büyük oranda ortadan kalktı diyebilirim. E-Nabız platformuna aktarılabilir hale geldi.
Hı hı.
Biz hastanelere ciddi anlamda yükümlülük aslında getiriyor. Çünkü veriyi saklayan ve koruma yükümlülüğü olan önemli paydaşlardan biri de biziz. Hizmetlerin tabii yaygınlaşması için önemli olan alanlardan biri de ödeyici kurumlar. Ödeyici kurumların ve ödeme şartlarının netleştirilmesi gerekiyor. Sigortaların bu konuda çalışmalar yaptığını biliyorum. Dijital sağlık hani öndeki bariyerlerden biri nedir dediğimizde e, kullanıcı deneyimi demiştim. Aslında kullanıcı deneyimin kesintisiz olması şeklinde de ben bu hani tanımı genişleteyim. E, şimdi biz online muayene dediğimizde aslında bunu bir görüntülü görüşme şeklinde sadece tanımlıyoruz belki ama hani yanına bizim e-reçete, e-rapor gibi bileşenleri hmm. ekliyoruz. Ama sonrasında hastamızın neye ihtiyacı oluyor?
Peki reçetem var elimde. Peki gidip e, eczaneden ilaçların alınması, temin edilmesi ve ilacın eve gelmesi. Şimdi bir dijital hizmetten başlıyorsak, dijital başladığımız bir hizmeti arada daha sonra kesintiye uğratıp bunu fiziksele döndürdüğümüz anda aslında sürecin içerisine e, eczaneleri de dahil edebilecek bir takım platformları da birleştirip hatta orada bizim quick delivery dediğimiz hastaya o ilaç temininin de sağlanabileceği bir e, uçtan uca bir hizmet gibi düşündüğümüzde bu mükemmel bir kullanıcı deneyimi, mükemmel bir hasta deneyimine dönüşecektir aslında.
Böyle e, genel açıdan baktığınızda e, dijital sağlığın e, burada nasıl dönüştüreceğini, gelecekte hasta bakımını nasıl şekillendireceğini düşünüyorsunuz?
Verinin inanılmaz erişilebilir olduğu dünyada son derece bilinçli bir tüketici kitlesiyle karşı karşıyayız. Content dediğimiz mevzunun çok özenli hazırlanması lazım. Hekimler tarafından okunması lazım. Hastanın anlayabileceği dilde olması lazım. O nedenle yani bu dijitalin sağlık hizmeti sunucularına yüklediği bir yükümlülük var. Hastaların değişen beklenti ve ihtiyaçlarından dolayı.
Dijitalleşme ile temelde hastaların daha fazla bilgilendirileceği aslında, sağlık okuryazarlığının gelişeceği, hastaların tedavi süreçlerinde daha fazla katılacağı, tedavi ve bakım süreçlerindeki kalitenin de daha da yükseleceği bir dönem olacağını düşünüyorum. Ve bu dönüşümün merkezinde de e-hastalar olacak. E-hasta ne demek? Şimdi e-hasta terimi empowered, engaged, equal diyorum ben buna. Yani güçlendirilmiş, ilgili, uzman aslında gibi vasıfların bileşiminden oluşan ve sağlık hizmetlerinin dönüşümünü sağlayacak bireylerden bahsediyorum. Bugün kullandığımız bu sensörler, cihazlar daha da gelişerek aslında hastalık takibini böyle sporadik, yani anlık aslında olmaktan çıkarıp sürekli hale getirecek. Şimdi ben olaya biraz daha heyecan ekleyeyim. Aslında gamification dediğimiz aslında bu oyunlaştırma kurguları da bunun bir parçası olacak bu dijitalleştirme senaryolarının. Dijital ikizlerimiz. Ne kadar uyuduğumuz, ne kadar hareket ettiğimiz, birçok sağlık parametremiz, beslenme şeklimiz, aldığımız kaloriler, bunların hepsi bu dijital ikizlerimiz üzerine aktarılacak. Ve biz bunları, ya bu sosyal medya olabilir, dijital başka mecralar olabilir, oralarda paylaşacağız. Bu şekilde proaktif olarak aslında insanların sağlıklarını korumaya ikna etmek daha motivasyonel ve kolay olacak. Kolay hale gelecek. Kağıtsız hastane gibi bir gündem hepimizin önemli bir gündemi ve çok ciddi anlamda buraya mesai harcıyoruz, yatırım yapıyoruz teknoloji dönüşümüne. Robotik cerrahi dediğimiz şeyler evrimleşerek insansız robotların desteğiyle robot destekli e, cerrahi e, ameliyatlar yapılmaya başlanacak. Kilometrelerce uzaktan çok kompleks ve hassasiyet gerektiren aslında ameliyatlar Cerrahlar tarafından mekan bağımsız olarak yapılmaya başlanacak. Günün sonunda gün geçtikçe sağlık hizmetlerinin daha da demokratikleşeceği, şeffaflaşacağı, hastanın daha güçlendirildiği, hastanın güçlü olduğu ve merkezde olduğu, teknolojinin insanın önünde değil, insanın yanında ve destekçisi olduğu bir döneme doğru gidiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok e, dolu dolu geçen bir oturum oldu bence. Dijital Sağlık Söyleşileri kapsamında bir araya geldiğimiz sağlık hizmet sunumu temsilcileriyle keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere.